E buyurun o zaman, afiyet olsun.
Köftenin içerisindeki soğanlar arkadaşlar tarifte de yine biraz daha iri. Onu özellikle söyleyeyim.
Ben de onu diyecektim abi, niye bu kadar büyük diye.
Evet. Ee, biraz daha iri ama tarif neyse şefin tarifine uyduk.
Kim başlamak ister?
Köftenin içindeki çok soğan koymuş. Benim damak zevkime pek uymadı. Bir de pasta da güzel ama üstündeki sanırım karp so, vişne sosu muydu?
Vişne, sos, vişne suyu.
Vişne suyu.
Evet.
Gerçi vişne olduğundan biraz ekşi olabilir. Bana bir, bir tık ekşi geldi sadece.
Vişneden dolayı.
Yani sanki limon sıkmış. Yani sıktı ona yani limon.
Aynen. Diğer türlü bir sıkıntı yok.
Evet.
Elinize sağlık.
E şimdi psikolojik olarak şimdi karpuz tadı bekliyor olabilirsiniz.
Afiyet olsun.
Tabii karpuzlu bir şey olmadığı için ama hani tabii tabii vişne suyunun eşkiliğiyle.
Aynen aynen. Vişne suyu tabii ekşi olduğu için karpuzun da rengini vermek için biz
Yok, özellikle sordum ne
Hı hı.
e, şey
suyu diye ondan.
Afiyet olsun abi.
gıda boyası kullanmak istemedik o yüzden.
Vişneymiş. O yüzden ekşi gelmiş. Bana sıkıntı bu şekilde.
Doğrudur. Afiyet olsun.
Çiğdem,
Güzel yani. İşte pastasına da sıra gelirse gerçekten ben de bir limon tadı gibi, ekşimsi gibi bir şey aldım.
Hmm. O vişne suyundan olabilir.
Evet.
Rümeysa, Katmer.
Çok güzel olmuş, çok beğendim. Hı hı. Ee, sosunu ben beğenemedim. Herkesin ağız tadı.
Doğrudur tabii.
Bunu da çok beğendim.
Hmm, tabii ki.
Onu da beğenemedim ama bunların ikisini çok beğendim.
Şimdi merak ediyorum benim kaynanalarım bakayım ne yaptılar. Buyurun bir izleyelim.
Katmeri güzel olmuş, ben beğendim.
Bir kuru kuru olmamış mı? Kuru olmuş sanki bak.
Ama kıtır kıtır olmuş, kat kat olmuş, güzel olmuş hadi.
Sosu acı olmuş bak sosuna.
Akıllı kadın, akıllı. Öbürleri diline vurmuş, öyle car car bağırıyorlar.
Aklı. Kezban ne vuruyorsun gönülü sen böyle? Onu mu tutuyorsun?
Ben gördüğümü söylerim.
Çiğdem daha güzel yaptı.
Ben gördüğümü söylerim. Kadın çok güzel çalıştı.
Çiğdem daha becerikliydi bak. Şuraya, şuralara bak.
Çiğdem senin kankan mı? Hayırdır ki?
Evet kankam.
Sabahtan beri Çiğdem, Çiğdem ne olursa?
Ama güzel ama güzel yaptı. Sen de gönülün.
Neyini güzel yaptı, bir hamuru tutturamadı ki.
Sen de gönülün kankası mısın?
Yo, ben gördüğümü söylerim, kankam değil.
Ha gördüğünü söylersin ama gönül gönül diyorsun. Gönül on senelik, on beş senelik kadın. Onlar gibi değil, onlar çocuk daha. Daha çok küçükler. Öyle düşündük mü hiç?
Aa, Kezban cevap verememiş. Aa, <laughs> hayret, hayret. <laughs>
Hamile de ondan o şeyi gösterdim ona.
Ha.
Teşekkürler Kadriye anneciğim. Ellerinden öperim.
Sen de söyle kız, bir şey söyle, o da seni tutuyor.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel. Ee, ne gördüyse onu söylemiş. Valla ben de senin ellerinden öperim.
Canım ben de seni takdir ediyorum. Vallahi gözünle işi yaptırdın kocana ya. Helal olsun sana.
Yani Kadriye anne garezin bana mıydı? Aşk olsun.
Kadriye anne.
Efendim.
Senin yüzünden ben bir aldım salı günü.
Bak bunu böyle söylüyorsun, yanlış bana göre. Sen misafirlerin güzelce ağırladın, üstünledin, onların ağız tadı var. Dişleri de vardı ağzında.
Herkes...
Yediler, sana ona göre...
Dişin kesmiyor senin.
Senin bakışların, gözlerin bana su yılanını hatırlatıyor.
Aa!
Kadriye anne.
Efendim.
Ben senin aynanım. Aynada ne görüyorsan odur.
Ama yılan gibi bakana da öyle bakarım.
Ben daha bir şey demiyorum Kadriye anne sana.
Bence deme lafımın üstüne laf.
Kadriye sus, onlar daha küçük, sus. Biraz çeneni tut, sus.
Çiğdem'in sana demediği kalmadı Kadriye anne. Şimdi ne oldu bugün? Altını alamadı mı diye bu kadın. Kayınvalidesinden çıkaramadığı hıncı senden çıkardı Çiğdem.
O aldı ağzının payını çıkarttı da.
E o zaman tamam, birbirinizi buldunuz diyeyim.
Kız Kadriye, Kezban, size de mi puan verdirsem acaba? Birbirinizi yersiniz artık.
Olabilir.
Olabilir. Peki hadi bakalım o zaman puanlamaya geçelim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.